Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, Doçent Doktor Melek Akyürek, e, Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölüm Başkanıyım. E, ve yaklaşık on dört senedir de burada görev yapmaktayım.
Üniversitemizde düzenlenen Bahar Festivali ile ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bu ikinci festivalimiz. E, ikinci festivalimizde çok heyecanlıyız. E, ve ben öğrencilerin sanatsal bakış açılarının biraz daha genişlemesi gerektiğini düşünüyorum. E, her öğrencinin içinde bir sanatçı vardır e, ve biz bunu nasıl ortaya çıkarabiliriz diye aslında bundan yola çıktık. E, ve e, Güzel Sanatlar Fakültesi'nin önünde e, herkes için sanat adı altında akrilik boya atölyesi kurduk. E, ve bu e, çalışma yediden yetmişe her öğrenciye, herkese hitap ediyor. E, boya e, olarak akrilik boya tercih ettik. E, tuval üzerine yüzeyde çalışıyoruz. Ve konu olarak da dediğim gibi serbest konulu olduğu için e, insanlar içinden ne geliyorsa onu tuval yüzeyine aktarabiliyorlar. Biraz hayal güçlerini aslında ortaya çıkarmak istedik. Şu an çok güzel tepkiler aldık. Çok büyük bir katılım var. E, o da bizi çok memnun ediyor. Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü olarak biz bu etkinlikleri e, her zaman yapıyoruz ama bu alanda özellikle bir festival havasında e, gerçekleştirmek bizi daha çok memnun etti. E, ve her öğrenci burada böyle bir etkinlik olduğu için e, teşekkür etti. Yönetime teşekkür ediyoruz böyle bir destek verdiği için. E, ve biz her sene aslında e, bahar aylarında bunun e, tekrarlanmasını istiyoruz. E, böyle talepleri de alıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.